Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blur, Sharpen ve Smudge Tool araçlarını anlatmaya çalışacağım. Blur Tool adından da anlayacağınız üzere kullandığımız alanda bulanıklık oluşturan bir araç. Fotoğrafın belli bölümlerinde netliği azaltmak, oraya bir bulanıklık eklemek istiyorsak kullanıyoruz. Tabii ki bu fotoğraftaki ana konu üzerinde değil, etrafta yer alan ve daha az belirgin olmasını istediğimiz alanlarda kullanacağımız bir araç. Bunun da bir üst menüsü var. Mod normal olarak kullanıyoruz. Strength dediğimiz alanda bunun tatbik gücünü ayarlayabiliyoruz. %100 olarak aldığınızda arka alana ben bu şekilde fırçayı dolaştırdığım zaman bir bulanıklık oluşuyor. Tabii bu farkı anlayabilmeniz için ben katmanı çoğaltmak istiyorum. Bu araç da destructive, yani ana fotoğraf üzerinde tahribatlı diye adlandırdığımız kalıcı etkiler bırakan ve geri dönüşü ancak Ctrl Z ile veya History alanından yapabildiğimiz bir araç. O nedenle bu aracı kullanırken doğru yere doğru miktarda işlem yaptığınıza emin olmanız gerekiyor. Sonradan yönetebilme şansınız bulunmuyor. Bu şekilde alanları ben fırçayla dolaştığımda kademe kademe bulanıklık ekliyor. Ne kadar sık sayıda üzerinden geçerseniz eklemiş olduğunuz bulanıklık o denli yoğun olacaktır. Şuradan gözü açıp kapattığımda bulanıklık miktarını görebiliyorsunuz. Bir diğer aracımız ise buna benzeyen Sharpen aracı. Bunun tersi, keskinleştiriyor. Ana öğeyi, öne çıkmasını istediğimiz bölgeyi keskinleştirmekte kullanıyoruz. Bunu da belli bir miktarın üzerinde ve fazla yaparsanız fotoğrafta ciddi anlamda kusur şeklinde göreceğimiz kenarların bozulması durumuna neden olacaktır. Bu aracı da kullanırken aşırıya gitmemeniz gerekiyor. Bunu şöyle göstereyim. Tercihen strength değerini %20-30'lar civarında tutarak kademeli gitmeniz ve aşırıya kaçmamanız gerekiyor. Örneğin bu fotoğraf için şu vermiş olduğum keskinlik yeterli. Bundan sonrası yapısal bozulmalara neden olacak. Bir diğer aracımız ise Smudge aracı. Smudge lekelemek anlamına geliyor ama buradaki olay kara kalem boyama yaparken hatırladığınız üzere bir bölgeyi boyayıp onu parmağımızla yayabiliriz. Bu onun gibi, yani oradaki boyayı yayma işlemi yapıyor. Fakat merkeze aldığı alan sabit dururken bunu sürüklediği alanı yayıyor. Çok kullanışlı bir araç değil. Buna benzer çok daha başarılı araçlar var Photoshop'ta. Bir bölgeyi hareket ettirmek, yönetmek istiyorsak bir örnek verelim. Bunlardan bir tanesi Liquify aracı.
Bu aracın paneli yönetim kısmı kendine özgü özellikleri var. Burada aracın adı burada Smudge değil Warp olarak Forward Warp Tool şeklinde geliyor. Dilediğimiz yeri bu şekilde kaydırabiliyoruz. Fotoğrafta birçok yapısal değişikliği rahatlıkla yönetebileceğimiz bir araç. Bunu daha sonra ileri düzey Photoshop'ta tekrar ele alacağım için burada şimdilik sonlandırıyorum. Bunun altında yer alan grupta 3 aracımız daha var. Onu da bahsetmek istiyorum. Dodge, Burn ve Sponge Tool. Dodge Tool kelime anlamı itibariyle atlama. Buradaki anlamı seviye atlama, yani aydınlatma aracı olarak değerlendirebilirsiniz. Fırça şeklinde gelen bir araç. Diğer tipik fırçalarda olduğu gibi sertlik, size vesaire değerleri, fırça özellikleri aynı bildiğiniz fırça gibi ama yönetim paneli farklı. Panelin üst bölümünde 3 ayrı tona ayrı ayrı müdahale edebilmenizi sağlayan bir bölüm var. Bunun dışında uygulayacağınız miktarı yönettiğiniz exposure alanı var. Tam güçle örneğin highlight alanı, parlak ışıklar alanına sürersek ciddi bir aydınlatma yaptığını görürsünüz. Shadow alanı için de aynı işlemi yapalım. Exposure bölgesini midtones'a aldığımızda orta tonlu olan alanlara tam güç sürdüğümüzde böyle bir aydınlatma elde ediyoruz. Bu aracı tercihen %100 exposure değil, daha düşük %5-10 gibi kullanmak, kademeli geçişler yapmak daha doğru sonuç verecektir. Ben size bu şekilde bir örnek göstereyim. 10 exposure'la midtones'la yüz bölgesine bir aydınlık eklediğimizi düşünelim. Fırça değerim önemli. Görmüş olduğunuz üzere hardness değerini sıfırla çalışıyorum. Aydınlatmasını istediğim yerleri bu şekilde aydınlatabilirim. Ama katmanlarla çalışmaya alışkın birinin bu şekilde bir araçla aydınlatma yapması pek tercih edilen bir husus değil. Burn Tool da bunun zıttı, yani karartıyor, yakmak anlamına geliyor, koyulaştırıyor sürdüğünüz bölgeleri. Ben exposure değerini %100 yapayım ve midtones'a alayım. Şu alanda fırçayı geçtiğim yerlerin koyulaştığını görüyorsunuz. Bir diğer aracımız da Sponge Tool. Bu da benzer bir menüyle geliyor ama burada Desaturate ve Saturate var. Desaturate doygunluğu azalt, Saturate ise doygunluğu artır anlamına geliyor biliyorsunuz. Örnek veriyorum, yüz bölgesinde doygunluğu azaltmak istediğimizi düşünelim. Desaturate'i alıp yine flow değerini düşük değerlerde başlamayı mutlaka tavsiye ediyorum ki bu durumda %30'lar seviyesinde bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu şekilde sürdüğünüz zaman doygunluğu azaltırsınız. Saturate alanından ise doygunluğun artmasını istediğiniz bölgelere fırçayla dolaşarak doygunluklarını artırabilirsiniz. Ama distraktif oluşu, gördüğünüz üzere ana fotoğrafta tahribatla çalışıyor. Ana fotoğrafı değiştiriyor. Çok tercih edilen bir araç değil. Özellikle katmanlarla çalışmaya alışmış ve bu işlemleri katmanlarla yapabilen bir kişinin tercih edeceği bir araç değil. Dilerseniz bu üç aracı biz nasıl katmanlarla yönetebiliriz onu ben size göstereyim. Ama bu arada fotoğrafı en baş aşamasına dönmek istiyorum. History alanından açılış anına fotoğrafı getirdim. Şimdi yüz bölgesinde fazla aydınlık, bir miktar koyuluk oluşmasını istediğimizi düşünelim. Ama buna rağmen, yüzün aydınlığına rağmen gövde ve el kısmı da karanlık. Buralarda aydınlatmak istediğimizi düşünelim. Yani hem aydınlatmayı hem karartmayı iki ayrı aşamada yapmayı ben size göstereceğim. Birçok yolu var. Bunlardan en sık kullandığımız ve en rahat yönetim yaptığımız kısmı gösteriyorum. Işık aydınlatmada genel tercihimiz Curves olduğu için Curves'le yüz bölgesinde görmek istediğim ışık değerini elde edinceye kadar bir koyuluk oluşturuyorum. Ardından katman maskesine tıklıyorum. Bildiğiniz üzere yapmış olduğumuz işlem tüm fotoğrafa uygulandı ve bu uygulamayı sağlayan katman ayar aracının yanında bulunan katman maskesi. Katman maskesinin beyaz oluşu işlemin tüm fotoğrafa uygulandığını gösteriyor. Bunu invert ettiğimizde katman maskemiz siyaha dönüyor ve tüm alanlardan işlem siliniyor. Yapmamız gereken beyaz fırça almak ve opasite değerimizi şöyle düşük opasite değerleriyle %20-30 gibi bir miktarla kademe kademe geçerek o koyulmasını istediğimiz bölgeye bunu tatbik ediyoruz. Bu şekilde istediğim değere ulaşınca zaten sonlandırıyorum. Daha fazla sürmekle daha fazla kara olmaz. Nedeni şuradaki miktar bizi kısıtlıyor. Miktarı buradan yönetebilirsiniz. %100 seviyeye ulaştığınızda, yani tam beyaza ulaştığınızda daha fazla karartma oluşturmayacaktır. Şu alanda görmüş olduğunuz gibi bir karartma yaptım. Bu esnada fırça yönetimimde bir kayma olmuştu. Şu bölüm yanlışlıkla ilave oldu. Bunu düzeltmek istediğimizde de X tuşuna basıp Ve opasite değerimizi %100 yaparak hatalı oluşan bölümleri rahatlıkla alandan çıkarabiliriz. Alt tuşuna basıp tekrar katman maskesine tıkladığımda fotoğrafıma dönmüş oluyorum. Yüz bölgesinde hedeflediğim sonuca ulaştım. Şimdi kıyafet ve el bölgesinde yapmak istediğim değişikliği yapalım. Bu kez aydınlatma miktarı için Curves değil, Levels aracını kullanalım. Levels aracında ortadaki üçgeni sola çektirdiğimiz zaman fotoğrafımız aydınlanıyor. Bu miktar yeterli. Hemen işlemimize devam edelim. Maske bölümüne tıkladım, invert ettim ve küçük fırça değerleriyle, ki burada Flow'la bu kez çalışmak istiyorum. Flow'la biliyorsunuz mouse'u bırakmadan tekrarlı geçişlerimde tabii rengi düzeltmediğim için işlemi tatbik etmiyor. Siyahtan beyaza dönmem gerekiyor. X tuşuna bastığımda ya da yukarıdaki oklara tıkladığımda renk düzeliyor. Şimdi işlemin tatbik olmasını istediğim yerlerin üstünden geçiyorum. Bu şekilde kıyafet bölgesini aydınlatabilirim. Kitabı da aydınlatalım. Görmüş olduğunuz gibi bölgesel aydınlatma ve karartmaları bu şekilde yaptık. Gelelim doygunluk konusuna. Doygunluğu yine bir katman ayar aracından Hue Saturation ekleyerek yapmamız gerekiyor. Örneğin yüzün doygunluğunu yetersiz bulduğumuzu düşünelim. Yapmamız gereken satürasyon kısmından doygunluğu artırmak. İstediğimiz seviyeyi buluncaya kadar yine katman maskesini invert edip küçük fırça ve nazik bir çalışmayla bölgeyi boyayarak istediğimiz sonuca ulaşabiliriz. Bu şekilde katman maskesi yönetimiyle rahatlıkla istediğimiz sonuçlara ulaşırız. Şuradaki aracı kullanarak da aynı işlemi yapabiliyoruz ama bunun en büyük dezavantajı başta belirttiğim üzere destructive, yani fotoğrafta kalıcı tahribat yapması, sonradan yönetilebilir olmaması, istediğimiz seviyeye ulaşıp ulaşmadığımızı sadece gözümüzle o an fark ettiğimiz durumla karar vermemiz, sonradan beğenmememiz halinde bunu geriye alma şansımızın olmaması gibi detaylar var. Oysa bunların tamamını şuradan Shift tuşuna basıp üstte bir katman seçiliyken alttaki katmana tıklarsam aradaki 3 katman seçilir. Bunları tutup çöpe gönderdiğimde en başa dönmüş olurum veya tek tek onları ayrıca bir daha yönetebilirim. Bu derse ilişkin söyleyeceklerim bunlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.